Merhabalar. Bugün oyun dışında yaptığım bazı güzellikleri sizlere göstereceğim. Bu arada bu niye böyle? Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın elim hareket etmiyor. Bekleyin. Yani arkadaşlar anlayacağınız güzel şeyler yaptık. Arkadaşlar neyse düzeltemedim de. Bakar mısınız? Hala da böyle. Ah evet. Bugün güzel yaptığım şeylerden birisi asansör. Bakın normalde burada solu ve boğulma şeylerimin gelmesi gerekiyordu. Öyle arkadaşlar. Buraya end ile ilgili anılarımız, Nether portalı ve anılarımız. Bu güzel olmuş mu arkadaşlar, bakar mısınız? Böyle güzel bir iniş olmuş. Tabii burada sadece prolar edebiliyor. O da benim yengem oluyor. Oyun dondu ki. Oyun donuyor arkadaşlar. Ben değil mi? Oyun çok feci donuyor da. Bak oyun beni delirtme. Deli etme. Deli etme.
Arkadaşlar hadi bakalım. 2 milyon üstü atlayacağım. Bunu gerçekten hesaba katmamıştım. Sanki güzel mi oldu burası? Neyse çimenleri topladım. Burayı düzleştirek. Buralar bizim memleket kardeş. Buralar düzleşecek. Abicim. Bak yanlış bir anlaşılma oldu. Ya ben burayı normalde arkadaşlar. Ah. Beni kalbimden buralar var ya. Sürüde sürüde kapımı çalacaklar ya. Lan var ya puç. Vay puç. Oradan sıkıyormuş dersim. İki de tespit edemedim de bu ne? Öleceğim. Amazon ağaçlarına tırmanıyoruz ya. Tarzan gibiyiz aynı. Arkadaşlar burada bir şey gelirse herhangi bir varlık ya da bir yavru orangutan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz o ormanlardan çıkacağız. Tarzan hissediyorum kendimi. Aynı Tarzan olmuş. Bitti, bitti. Bir alan bitti. Onun elması var, suyu var, taşı var, toprağı var.
Yerim ben seni yerim. Böyle bir şey oldu. Oh. Arkadaşlar, ben bu meydanı güzelleştirip geleyim bari. Arkadaşlar, uğraşa uğraşa setim kırıldı. Gitti. Elmas kazmam gitti. Baltam gitti. Şeyim gitti falan filan derken. 26 tane de elmas topladım Allah'tan. Çünkü setim kırılmıştı hatırlıyorum söylediğim gibi. Kendime elmas seti çekebilirim yani arkadaşlar bunlarla. Oh be, ferahladım. Arkadaşlar, şimdi her şeyim tam elmas. Ve yorulduk yorulduk. Arkadaşlar, o kadar çalışıyorum. İyiydim de. Arkadaşlar, zaten geberdim de. Eğer bu video 20 like gelmezse yemin ediyorum Allah kendimi balkona aşağı atacağım ya. O kadar çok uğraştım ki. Yani bundan boşuna yemin etmeyeyim. Tövbe tövbe tövbe. Ama 20 like gelsin. Ah. Bu arada bunun içine de geçilmiyor ha.
Abi. Ah, kafam acıdı ya. Ben niye yanıyorum ya? Oh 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 oh. Gelmeyin lan. Uy hoş. Tamam, öldün. Ama arkadaşlar gerçekten de bu bina için o kadar çok uğraştım ki Allah tamam. Anlatsam tarih olur, tarih tarih. Tarihe sığsam ama patlasın. Her şey sonunda bu kadar güzel bir yer yaptığımı düşünebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar artık ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten zaten videolarda da like gelmiyor arkadaşlar. 2 saattir uğraşıyoruz şu video için. Bakın 39-40 dakika olmuş arkadaşlar. Ben video kaydını kestim, başlattım, onu yaptım, bunu yaptım. Sadece bakın bu çizim için. Siz bunu tabii 49 dakikayı inanmıyorsunuz ama gösterdim arkadaşlar. Bakın 40 dakika olmuş. Tabii siz bu videoyu 10 dakika olarak izleyeceksiniz. Çünkü nedenini söyleyeyim. Nedeni arkadaşlar ben burada hızlandıracağım, edeceğim, edeceğim. Bu 49 dakikayı 15 dakikaya düşürdüm. Çoktan. Evet, size sadece abone olmanızı bir de like atmanız. Yorumlarda bir şey yazarsınız. Sevinirim. <sighs> O zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.